Büyük bir rezalet yaşanıyor. Hasan amcanın, Hasan İmamoğlu'nun Balıkesir'deki, Edremit'teki evinin olduğu yerin yanında Hasan amcanın bahçesi gibi düşündükleri bir yerde bir kör kuyu bulmuşlar. Dünden beri o köyü, kuyuyu arıyorlar. Kuyudan para bulacaklar, bir şey bulacaklar falan diye. Ben Hasan amcaya üzülme diye aradım. Hasan amca diyor ya oğlu ne üzüleceğim diyor. Ben diyor burayı diyor belediyeye terk edeli kaç yıl oldu? Ben orada kuyu olduğunu dahi bilmiyorum. Arasınlar dursunlar bakalım. Dün dedektörlerle, dozerlerle aramışlar. Ne var? Elde var sıfır. İyice akıllarını oynattılar. Ama vicdanları o kuyuya düşmüş. Vicdanları o kuyuya düşmüş. Moralleri şimdi o kuyunun dibinde. Ya bir şey bulamayacaklarını biliyorum, biliyoruz. Hiçbir şey olmadığını biliyoruz. Ama bunlar illa bir şey bulacağız diye gittikleri kuyu, belediyenin arsasındaki kuyuyu arıyorlar. Hasan amcanın, yani Ekrem Başkan'ın babasının evinin kuyusundan bir şey bulur muyuz diye. Kediyle farenin oynadığı gibi birileri bunlarla oynuyorlar, kandırıyorlar bunları ve perişan oluyorlar. Şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi ikinci kez Ergenekon ve Balyoz'da bu ülkenin namuslu komutanlarına, namuslu siyasetçilerine, Mehmet Haberal'a, Mustafa Balbay'a, İlker Başbuğ'a iftira attılar. Nasıl rezil oldular? Aynı durumdalar, aynı panikteler şu anda.